Cemaat imamın namaz vakitlerinde devamsızlık yaptığını iddia etti. Hedefteki imamsa bambaşka şeyler söyledi. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde camide başlayan kavga karakolda bitti.
Vakit namazlarına gelmediğini biz kendine söyledik.
Bizim cami imamımız bizi şikayette bulunmuş. Polis merkezine giderek ifademizi aldılar.
Cemaat namaz kıldırmıyor dedi, imamsa alıkonulduğunu söyledi. Camide başlayan kavga karakolda bitti.
Yalan söylüyor resmen, ben diyor geldim senden sonra geldim diyor. Cemaat mi önce gelecek, imam mı önce gelecek?
Osmaniye Kadirli'de cemaate göre imam sık sık devamsızlık yapıyordu.
Akşam namazında gelmedi. Daha öncelerde de gelmiyordu ama biz idare ediyorduk.
İddiaya göre son akşam namazını da kıldırmayınca sabırları taştı, tartışma başladı.
Sırf kendi akşam namazını kıldırmadı. Evde olduğu halde camiye gelmediği için yatsı namazında soru sorduk. Beni tehdit ettiniz, beni alıkoydunuz diye gelmiş polis merkezine bizi şikayette bulunmuş.
İmamımız gelip yalan ifadede bulundu. Bizi zor durumda bıraktı.
Cemaat ifadelerinin ardından sitem etti. İmamın değiştirilmesini istedi.
Yalan söyleyen imamın arkasında nasıl namaz kılır? Yetkililere sesleniyorum.
Kabul etmiyoruz biz bu imamı. Bizi zor durumda bırakıyor.